DEVA Partisi Siirt İl Başkanlığı birinci olağan kongresi yapıldı. Kongrede konuşan Genel Başkan Ali Babacan, önerdikleri güçlendirilmiş parlamenter sistemi maddeler halinde anlattı.
Bugün çok kültürlü, çoğulcu yapısıyla kardeşliğimizin en güzel timsallerinden bir ilimizdeyiz.
Kongrede yapılan seçimde kurucu İl Başkanı Avukat Umut Dayanan'la yola devam kararı alındı. Bir düğün salonunda Genel Başkan Ali Babacan'ın uçağının Siirt yerine Batman Havalimanı'na inmesi nedeniyle geç başlayan kongrenin divan başkanlığına Genel Başkan Yardımcısı Avukat Fuat Şanlıoğlu seçildi. İl Başkanı Avukat Umut Dayanan yaptığı konuşmada il genelinde teşkilatlanmalarını tamamladıklarını ve vatandaşların büyük bir ilgisiyle karşılaştıklarını söyledi.
Ortak akıla ve katılımcılığa önem verdik. Samimiyet ve gayret gösterip güçlü iletişim kurmaya çalıştık. Ortak akılla hareket edip katılımcı siyaset anlayışıyla gece gündüz yoğun bir mesai yaparak DEVA Partisi'nin Siirt teşkilatlanmasını gerçekleştirmeye çalıştık. Bugün gelinen noktada Siirt için çok güçlü bir teşkilat yapısını gerçekleştirmiş olduğumuzu belirtmek isterim. Teşkilatlanma çalışmalarımız kapsamında il teşkilatı, merkez ilçe teşkilatı, Eruh, Pervari, Şirvan, Kurtalan ve Baylan ilçelerimizin teşkilatlanma çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız. Sayın Genel Başkanım, müsaadelerinizle diğer illerden belki biraz farklı olacak ama Siirt için birlikte deva olma şiarıyla yola çıktığımız teşkilatlarımızı temsilen ilçe başkanlarımızın da ben konuşmama devam ederken sahnede Siirt'in devası olarak yanında olmasını istiyorum. Sayın Genel Başkanım, kıymetli konuklar, Siirt için deva kadromuz. Merkez İlçe Başkanı Mehmet Kemal Varır. Eruh İlçe Başkanı Fuat Ceylan. Pervari İlçe Başkanı İsmail Güler. Şirvan İlçe Başkanı Refik Öztürkan. Kurtalan İlçe Başkanımız Mehmet Zakir Tuna, Covid-19 testi pozitif çıktığı için yerine başkan vekili buradaydı. Başkan vekilini onu temsilen sahneye davet ediyorum.
Baykan İlçe Başkanı Burhan Testal. Sadece siyasete değil, hayata dair tecrübeleriyle de her daim yanımızda olan ve destek veren İl Koordinatörümüz Sayın Ali İhsan Kaynaroğlu'na, DEVA Partisi Kurucular Kurulu ve 18. Bölge Komisyonu üyeleri Profesör Doktor Fazıl Ege'ye, Akdeniz'e, turizm sektöründe çalışmaya gönderen Kurtalan ilçemizde genç işsizliğinin son bulması, gençlerin istihdamının dönemsel çalışmalara bağlı olmaktan çıkarıldığı ve tam zamanlı işlerde istihdamlarının sağlandığı bir gelecek idealidir. DEVA, gençlerimizin özgürlüklerinin garantisidir.
Konuşmasına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini eleştirerek başlayan Babacan, Deva Partisi'nin güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisini anlattı.
Bugün bu salonda sağ olun bizleri büyük bir coşkuyla karşıladınız. Hep beraber geleceğin Türkiye'sine doğru, ortak hedeflerimize doğru inşallah yürüyoruz. Ama şunu da kabul edelim ki ülkemiz şu anda derin bir yönetim krizinin içinde. Adına Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi denen, aslında tam bir sistemsizlik olan bu süreçte her birimiz için hayati önemdeki birçok karar tek bir kişinin imzasıyla alınıyor. İstişare mekanizmalarını ortadan kaldıran bu sistemde tek bir kişi her şeye karar veriyor. Birleşmiş Milletler'e gittiğinde dünya beşten büyüktür diyenler Türkiye'nin de birden daha büyük olduğunu unutuyor. Bugün halkımızın %98'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ediliyor. Fakat pek çok önemli karar bu meclise gelmiyor bile. Tek bir imzayla milyonları etkileyecek adımlar atılabiliyor. Adeta öyle bir durumla karşı karşıyayız ki %98 temsil gücü olan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi 84 milyonda bir kişiden daha büyük olamıyor arkadaşlar. Türkiye bir merciden, tek kişiden ibaret değildir ve Türkiye birden büyüktür. İşte bu yüzden biz parti programımızı yazarken ve 9 Mart tarihinde de kamuoyumuzu açıklarken açıkça bu sistemi değiştireceğimizi yazdık. Biz yola çıktığımız ilk gün daha 9 Mart'ta tüm Türkiye'ye güçlendirilmiş parlamenter sistemi vaat ettik.
Evet arkadaşlar, biz güçlendirilmiş parlamenter sistemi hayata geçirmeyi halkımıza taahhüt ediyoruz. Çünkü her türlü keyfiliği sıradan hale getiren mevcut yönetim sisteminde denge ve denetleme mekanizmaları tamamen ortadan kaldırılmış durumda. Meclis ve yargı işlevini önemli ölçüde yitirmiş durumda. Demokrasi, insan hakları ve hukuk devleti ilkeleri terk edilmiş durumda. Siyasal kutuplaşma ve toplumsal bölünme gittikçe derinleşiyor. Hatırlayın, yeni sistemle beraber istikrar, ekonomik büyüme ve huzur getireceklerini vaat ettiler. Hepiniz hatırlıyorsunuz herhalde. Hatırlayın, bu yeni sisteme geçerkenki anayasa değişikliğinde televizyon kanallarını kanal kanal dolaştılar. Mitinglerde, meydanlarda dediler ki, siz yeter ki şu sisteme bir oy verin, görün koalisyonlar devri bitecek bu ülkede. Ne oldu? Bırakın koalisyonları, önceden ittifak kurup da seçime girme zorunda kaldık kendimizi. Peki ne sonuç elde ettik? Ne oldu? Şöyle bunun muhasebesini yapmak lazım değil mi? Burada iş dünyasından arkadaşlar da vardır. Böyle dönem sonlarında bir muhasebe yapılır. 3 aylık dönemlerde, yıl sonunda kar mı ettik, zarar mı ettik, ne oldu? Bunun bir hesabı yapılır. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin uygulandığı günden bugüne kadar ne yaptılar? Ekonomiyi bir sefer dibe batırdılar. Hukuku dibe batırdılar. Demokrasiyi dibe batırdılar. İşte biz DEVA Partisi olarak sorunlarımızı derinleştiren, siyasal kutuplaşmayı ve toplumsal bölünmeyi körükleyen bu sisteme son vereceğiz. Biz DEVA Partisi olarak güçlü, uzun vadeli ve istikrarlı yönetim sistemini tesis etmeyi amaçladık ve yolumuzda yürüyoruz artık. Parlamenter sistem dediğimizde değerli arkadaşlar, aklınıza sakın eski sistem gelmesin. Aziz milletimiz bu konuda da müsterih olsun. Güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimiz Türkiye'nin o 1980 darbesinden sonra getirilen anayasanın devamı değil. 90'lı yılların sistemi de hiç değil. DEVA Partisi olarak biz kuvvetler ayrılığına ve insan haklarına dayanan güçlü hükümet, güçlü meclis ve güçlü yargıyı esas alan güçlendirilmiş bir parlamenter sistemden yanayız. Şimdi güçler ayrımı diyoruz değil mi arkadaşlar? Güçler ayrımı. Bu biraz da teknik bir tabir. Güçler ayrımı nedir? Yürütmenin, yani hükümetin, Yasamanın, yani meclisin ve yargının ayrı ayrı çalışması, hiçbirisinin birbirinin üzerinde olmamasıdır. Peki bu niye önemlidir? Çok önemli bir söz var arkadaşlar. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada bilinen bir söz. Güç yozlaştırır. Uzun süre güç kullanımı ve mutlak güç de mutlaka yozlaştırır.